Taylar hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Karacabey Tarım İşletmesi koşusu başladı. Çıktıktan sonra biraz oyalandı üç numaralı Can Eymen, dört beş boy kadar gecikti değerli yarışseverler. sekiz numaralı Kırkpınar Bey'i numarayı aldı. Bir boy kadar fark yaptı. İç kulvarda on bir numaralı Trilye Kartalı, orta kulvarda yedi numaralı Kayıpsız iki ve üçüncülüğe girdiler. Dış kulvardan da dokuz numaralı Sadık Efe artırdı. Ve ön tarafa geldi. bin metre start yerine doğru iki boy kadar fark yapan sekiz numaralı Kırkpınar Bey önde gidiyor. yedi numaralı Kayıpsız'ın önüne geçti. dokuz numaralı Sadık Efe bir boy kadar geriye on dört numaralı Sevda Mevsimi geldi. O da ön tarafa hücum etti. Bir buçuk boy kadar geride on bir numaralı Trilye Kartalı. Bunun iki boy gerisinde Ekürler'den altı numaralı Gürgök Bey koşuyor. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda bir numaralı Ağır Oğlum'un, onun iki boy kadar gerisinde on numaralı Serpençe'nin gayretleri var. Bir boy geride iki numaralı Ateş Reis'inin uğraşlarını izliyorum. on iki numaralı Yosun Kaya'da dış kulvarda son altı yüz metreye bir buçuk boy farkla sekiz numaralı Kırkpınar Bey önde geldi ve dokuz numaralı Sadık Efe'nin önünde düzlüğe lider çıktı. Karacabey Tarım İşletmesi koşusunda son viraj dönüldü. dokuz numaralı Sadık Efe hakim olmaya çalışıyor. Orta kulvardan on bir numaralı Trilye Kartalı'nın gayretleri var. Onun dışından da Ekürler'den şimdi altı numaralı Gürgök Bey kendisini gösterdi. İçeride de bir numaralı Ağır Oğlum. Az farklı bir liderlik altı numaralı Gürgök Bey temin etti. İçeriden bir numaralı Ağır Oğlum geliyor. Orta kulvardan da yedi numaralı Kayıpsız. Ağır Oğlum ve Kayıpsız geldiler. Bir numaralı Ağır Oğlum Kayıpsız. Foto yedi numaralı Kayıpsız buluyor. Bir numaralı Ağır Oğlum ikinci. altı numaralı Gürgök Bey üçüncü. beş numaralı Doğuyurt dördüncü. on bir numaralı Trilye Kartalı da beşinci oldu. yedi numaralı Kayıpsız Gökhan Kocakaya ile Karacabey Tarım İşletmesi koşusunu kazandı.